Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yine işten geldik. Bugün ikinci günümüz. Gittik geldik çok şükür. Biraz yoruluyoruz ama yorulmayana ekmek yok. Sağ olsun ben işe gittiğimde annem kümeslerle ilgileniyor. Hatta bugün sabah sobaya baca açacağı atacaktık. Sabah yaktık ama arkadaşlar öyle bir dolmuş ki yani biz bu sobayı herhalde yakalı bir ay oldu. Soba borusunda iğne ucu kadar yer kalmamış şu bölmede. Tam makineye su akan yerde. Bugün eniştem de gelmiş sağ olsun, makineyi bizim için temizlemişler. Yani Allah razı olsun, çok makbule geçti. Çünkü yani hiç farkında değildik dolduğunun. Onu demek ki ayda bir falan yenilemek gerekiyor. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar şu Ligorin civcivlerinde size göstermek istediğim bir şey var. Dişisini erkeğini ayıracağız. Allah izin verir de kayıpsız büyütürsek bakacağız şimdi. Doğru mu çıkacak yanlış mı çıkacak onları göreceğiz. Ve de diğer civcivlerde kel boyunlu var diyenler var. Anlamadım, bulamadım da baktım demin. Sizlere de göstereceğim. Bazı arkadaşlar yanlış gördü herhalde. Bu arada tekrar söyleyeyim, yeni videomuza yeni bir beğeniyi lütfen eksik etmeyelim. Kanalımız 2000'i geçti. Çok teşekkür ediyorum. Yine yavaş ilerliyoruz ama sağlam adımlarla ilerliyoruz. İzlenmelerimiz gayet güzel. Yeni videolar için umarım siz de tetikte bekliyorsunuzdur. 2-3 yorum da atmayı lütfen esirgemeyelim. Şimdi geçiyoruz videomuza. Şimdi arkadaşlar bu gümüş ligorin nedir diye soranlar var. Nereden çıktı bu ligorinin renkleri son zamanlarda çok modaya oldu diyenler var. Arkadaşlar ligorin biliyorsunuz yumurtacı bir ırk. Yumurta verimi gayet güzel olan bir ırk. Biliyorsunuz beyaz ligorinler, yani marketten aldığınız beyaz yumurtaların sahipleri beyaz ligorin tavuklarıdır. Ama <laughs> yumurtanın beyaz olması tavuğun beyaz olmasından kaynaklanmıyor. Bakın tavukların kafa kenarlarındaki loblardan kaynaklanıyor. Dur bakayım dur. Baba yiğit. Gene su mu içtin, ibin <laughs> ıslak. Şu bakın kenarlarındaki ibik yanlarındaki loblardan kaynaklanıyor. Bu hayvanlar beyaz yumurtluyor. Yani olayı budur. Şimdi bunların diğer beyazlardan farkı ne? Arkadaşlar bunlar şimdi bizdekiler gümüş renk, silver. Yani her hayvanın tabii ki kendine göre özellikleri var. Bakın ligorinler özellikle sarı bacak, kuyruk yapısı dik. Tavukların da ligorin renklerinin <laughs> duman da orada oyun oynuyor. Ligorin'in tavuklarında yani renklilerin birçoğunun alt kısmı şöyle kırmızıya dönüyor. Genel özellikleri böyle ligorinlerle aynı. İbikler yatık. Oo. Ne oldu baba yiğit? Yandan tavuklara şekil mi yapıyorsun? Oradaki horozumuz da maşallah tavukları eşliyor. Bugün de yine şahit oldum. Kümeste çok vakit geçirmememe rağmen bugün de gene denk geldik. Bugün biraz verim yok kızlarda. Dur bakayım dur. Alalım yumurtayı. Oh. Büyük de bir yumurta maşallah.
Bakın böyle 3+1 ile. Şimdi bunlardan biliyorsunuz kendimize ilk postayı çıkarttık. Yumurtamızı koyalım. İkinci posta yolda, çıkımda yanaşmıştır herhalde. Çıkım tarihlerini tabii aklımda tutamıyorum. Biliyorsunuz bizde hafıza birazcık kıt. O yüzden onları not ediyoruz. Karıştırmamak adına. Şimdi şuradaki civcivlere bir bakalım. Bir de arkadaşlar köy civcivlerini niye satıyorsun diye soranlar var. Şimdi arkadaşlar, dostlar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bu çarkın dönmesi için bir takım para girişi gerekiyor. Bu hayvanlar bedava beslenmiyor. Bir abimiz geçen gün yorum atmıştı. Ben de ileride senin gibi tavuk besleyeceğim ama hiç satmayacağım diye. Tabii ki imkanın varsa neden olmasın ama bizim gibi kendini anca geçindiriyorsan, kıt kanaat, borç harç gidiyorsan satış yapmadan bu işleri döndürmek çok zor. Gerçekten civciv yeminin çuvalı olmuş 200 lira. Bakın çuvalımız azalmış. Daha şurada 5-6 gün oldu. Yok 5-6 gün değil. 13 gün falan oldu. Pardon. Yani o yüzden bunların bir maliyeti var dostlar. Bunları düşünmek zorundayız. Çarkın dönmesi için bir takım satışlarımızı yapmak zorundayız. İnsan istiyor şu güzelliklerin keşke hiçbiri gitmese ama yani bunun mecburiyet. Şimdi burayı açma sebebim de burada kel var diyen arkadaşlar var. Belki videodan şöyle fark edebilirsiniz. Şimdi dakika verenler olacaktır muhtemelen kel var diye. Yani ben çok baktım. Demin de bir 5 dakika araştırdım civcivleri. Vallahi kel göremedim. Varsa görebilen. Yani bakın mesela şimdi şu hayvanın buna kel diyen olacak olursa. Dur bakayım netlesin. Hadi. Şimdi arkadaşlar bunun arka tüyleri yapışmış. Yani buralar gitmiş. Bunun kellikle bir alakası yok. Arkadaşımız da bunu gördü galiba. Birkaç gündür bunları göstereceğim. Gösteremedik. Fırsat olmadı. Bakın bayağıca büyüdüler. Artık bir ayla yakınlar. Bir aylık biraz bir tık büyük olanları Hintlerle takasta kullandık biliyorsunuz. Onlar 60 taneydi. Şimdi içinde var gene bir 30 tane falan bir aylık. Diğerleri onlar da 25 günlük civarındalar. Şimdi kapağımızı da kapattığımıza göre hatta şurayı da kapatalım. Oranın yemi suyu tam zaten. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Buradaki civcivlerimizin gelin arkadaşlar cinsiyet ayrımını yapalım. Oh, içerisi güzel, sıcak. Sular yarım, bu tarafın fena değil. Suları yarına kadar gider. Yani yarın da gider. Şimdi şu minna... Anam dur bakayım neredesin sen? Gel buraya gel. Altlarından gidiyor ya. Bakın arkadaş. Yo bu değil ya. Ulan neredesin? Nereye gittin?
Nereye gittim bakayım dur. Heh. Yo bu da değil. Ana. Sabelpot'un yavrusu yok. Kayıp. Ulen demin gördüm. Bak şimdi kim bilir nerelere saklan. Heh şurada. Seni gidi seni. Bakın paçaz. Bu civcivi <laughs> aradan kaçırmışız. Ama şimdi getirdik. Şimdi dostlar. Sayımı yapacağım. Bakalım tutturabilecek miyiz? Şimdi şu koyu renklerden bahsediyor sanırım arkadaşlarımız. Bakın şu kanat arkaları koyu olanlar horoz diye düşünüyoruz. 1, 2, 2, 3. Bakın şunlar muhtemelen horozlar. Şu 4. Dur bakayım. 4, 5. <laughs> Tabii böyle tutarak da kaçma. 6, 7, 8. Kaçma, gel buraya. <laughs> 9. Gitme. <laughs> 10. Yani dur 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 dur. 10. Şayet şu ayrım doğruysa şu an 10 tane horoz var. 10. Devam edeceğiz. Dur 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 dur. 11. Yani arkadaşlar bu bence yanlıştır ya. Şu da öyle o zaman. Bakın o da aynı. 12. Eğer mevzu buysa <laughs> 12 tane horozumuz var. Sen gel. 12. Şunlara bakayım. Bakın onları fark ettiniz. Şimdi tavukları da şöyle ayrıca çekeyim. Aha karıştık. Vallahi ben anlamadım. Galiba aynen bakın yan yana durunca belli oluyor. Mesela şuna bakın. Şuna. Sonracığıma şuna bakın. Galiba 11-12 tane horozumuz var. Geçmiş olsun. Gümüş Ligor'un horozu çok aradık. Tam bulduk. Bunları artık büyüteceğiz. <laughs> Keltoşlar ne haber? Keltoşlarımız da büyüyor. Nasip be arkadaşlar. Bir sonraki çıkımdan gene alırız civciv olmadı. Ulen siz ne yapıyorsunuz? Bakın çıkarken kabuk sırtına yapışmıştı bu hayvanın. Tüyleri dökülmüştü. Lan ulan bırak bırak ne yapıyorsun? Ana manyağa bak manyağa. Sen ne yapıyorsun? Ayağım nasıl kaptı ya? Aa. Şimdi kapağı biraz fazla açık tuttuk. Kapatalım. Üşümesinler. Yani 11-12 tane horozumuz var. Şu alttaki civcivleri de göstereyim. Bugünkü videomuz civciv ağırlıklı bir video olsun. Tabi bunlar atlıyor hemen ya yukarı yukarı. Bak gene atlıyorlar. Arkadaşlar yemlerini sularını demin doldurdum. Tamamen şımarıklıktan atlıyorlar.
Neyse onları sonra gösteririz. Bu arada yeni kafesler için ısıtıcılar geldi. Bakalım kafesleri ne zaman yapacağız. Hafta sonu buraları bir güzel derleyip toparlamam lazım. Düzeneye yeniden dönmemiz lazım arkadaşlar. Havalar inşallah ısınır. Acayip soğuk. Yani hayvanlara da acıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Elimizden geldiğince bakımlarını yapıp en az kayıpla atlatmaya çalışıyoruz. Ama ana kucaklarının içerisi sıcak. Bakın ne güzel dağılmışlar. Görüyorsunuz. O yüzden çok büyük sıkıntımız yok. Şükür jeneratörlerimizde sıkıntı yok. Allah'ın izniyle civcivlerimizi <laughs> güzel güzel büyüteceğiz. Umarım videomda bir 10 dakikada olsa keyifli zaman geçirmişsinizdir diyorum. Ve sizlerin de yorumlarını aşağıya bekliyorum. Sizce kaç horoz kaç tavuk? Ona göre bir <laughs> sonraki çıkımdan yeniden ayarlarız. Bakalım nasip arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.